Meme Klinik YouTube kanalı üzerinden bundan sonra siz, sizlerle birlikte olacağız. E, meme hastalıkları, meme kanseri, tanı ve tedavisi e, gibi e, konularda sizlere bilgi vermeye devam edeceğiz. E, medikal onkolog arkadaşım Doçent Doktor Esin Oktay ve ben Profesör Doktor Hedef Özgün bundan sonra sizlerle bazı konuları konuşmak istiyoruz. Bunlardan ilk konumuz bugün gündemimizde olan e, Covid hastalığıyla ilgili konular.
Evet.
En çok merak edilen, e, sorulan, sorulan sorular bu konular üzerinde geliyor. Özellikle e, tedavi görmekte olan hastalarımızdan Covid pozitif olduğunu öğrenip kendilerine Sağlık Bakanlığı tarafından bazı ilaçlar verildiği ve bunları kullanıp kullanmamaları konusunda merak ediyorlar.
Hı hı.
Bu konuyu size sormak istiyorum. E, Bunların herhangi bir olumsuzluğu var mıdır? Kullanmalarının hastalıklarına bir zararı olur mu? Çünkü çok semptomları olmayanlar olabiliyor ama Covid pozitif olduğu için bu ilaçları kullanın denilmekte.
Evet.
Bu konudaki görüşlerinizi almak istiyoruz.
Hı hı. Ee, şimdi hastalar iki gruba ayıralım meme kanseri hastalarını. Aktif kemoterapi alanlar, bir de kemoterapisini tamamlamış artık kontrol hastası olup e, hormon tedavisi alanlar şeklinde iki gruba ayırabiliriz. Kontrol hastalarını e, genellikle ya tamoksifen ya da e, aromataz inhibitörü dediğimiz ilaçları kullanan hastalarımız. Bu hastaların e, özellikle e, kullanılan ilaçlardan e, bir tanesi tamoksifenle etkileşime girebiliyor. Ancak klinik verilerde e, tam olarak etkileştiği gösterilememiş. E, ne e, bu kullanılan aromataz inhibitörüyle ne de tamoksifenle. Sadece bunlar klinik çalışmalarda tahmine dayalı veriler ama tamoksifenle e, etkileştiği düşünülüyor. E, bu dönem içinde e, bazı e, otörler tamoksifenin e, kısa süreliğine kesilmesi e, yönünde düşünceleri var. Bazıları da tamoksifene devam edelim diyor. Benim kendi düşüncem zaten kısa süreli bir tedavi. Bu dönem içinde hani tamoksifenin kesilmesi ama aromataz inhibitörü kullanan hastalarınsa e, herhangi bir etkileşimi yok bu ilaçlarla.
Evet. Evet.
Onlar tedavilerine devam edebilirler. Kemoterapi alanlar asıl riskli hasta grubu, en fazla riskli hasta grubu onlar. Kemoterapi alan hastalarda e, bu ilaçların kullanılması gerekiyor. Yani kemoterapi de alsak, hormon da alsak e, bir kere COVID ilaçlarından vazgeçemeyiz. Onları mutlaka içeceğiz. Ama kemoterapiyi durdurmamız gerekiyor.
Evet.
Ve e, mutlaka onkoloğumuza ulaşmamız gerekiyor, durumu bildirmemiz gerekiyor. E, bu çünkü kemoterapi alan hastalarda COVID ile e, birlikte immün sistem iyice çöküşe geçiyor. O yüzden kemoterapi alan hastalarda COVID daha kötü geçiyor. Kemoterapi almış, tamamlamış. Ancak daha üç ayını doldurmamış. Kemoterapi sonrası üç ayını doldurmamış hasta grubu var. Onlar da e, immün sistemi tam üç ay geçmediği için daha kendini toparlamamış oluyor.
Evet.
O hasta grubunda da e, çok dikkatli olmalarını, mutlaka enfeksiyon hastalıkları ve göğüs hastalıkları uzmanı tarafından yakın takipte, takipte olmalarını öneriyoruz. Ama COVID ilaçları bütün hastalar için vazgeçilmez. Onlar mutlaka kullanılacak.
Evet. Yani özetlersek COVID ilaçlarını her grup alıyor.
Alacak.
Eğer tedavisi işte tamoksifen gibi etkileşen insanlar varsa bunlar tamoksifeni kesmek zorunda.
Onu onkologlarına sorarak kesecekler.
Danışabilirler. Tabii ki danışmadan, sormadan değil, hani bizim sözümüz üzerine bir davranışa girmesinler ama hani bilgilendirme amaçlı dediğimiz gibi bu.
Evet. Hı hı. Evet. Evet.
E, mutlaka doktorlarına sormalılar. Çünkü bu tedaviler kişiye özel tedaviler.
Tabii.
Herkesin durumu farklı olabilir. E, kemoterapi açısından da o dönemde kemoterapileri siz kesiyorsunuz.
Almamaları gerekiyor. Evet.
E, onkologlarına da yine danışarak durumu netleştirebilirler.
Tabii.
Ama o ilaçları e, kullanırken de onkoloğa sorup o ilaçları kullanmaları gerekecek.
Tabii.